Merhaba arkadaşlar. Şok Market on beş Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Araç içi yatak geliyor. Satış fiyatı sekiz yüz lira olacak. Pompa hediyeli. Oto sürgülü kol dayama beş yüz lira. Yazlık araç bakım ürünleri adet fiyatları elli lira. Metal sibop kapağı dörtlü set otuz lira. Bagaj ahtapotu elli lira. Oto minderi üç parça yüz yetmiş lira. dört parça oto halı paspas üç yüz elli lira. Ön cam metalize güneşlik kırk beş lira. Akordeon kriko cırcırlı dört yüz lira. Araç temizleme eldiveni kırk lira. Lastik tamir kiti yetmiş lira. Seyahat boyun yastığı kırk lira. Bel desteği altmış lira. Yan cam güneşlik seti ikili altmış lira. Pasta cila kırk lira. Çizik alıcı pasta cila kırk lira. Büyük termos otuz iki litre sekiz yüz lira. Piknik termos beş litre üç yüz elli lira. Üçlü arabalar yüz elli lira. Kasada süper indirim. Ülker sütlü bitter çikolata yetmiş dokuz lira. Nemlendirici jel krem doksan lira. Kellogg's çikolata fındık meyveli elli lira. Domestos konsantre yüzey temizleyici kırk üç lira. Signal beyazlık diş macunu artı diş fırçası seti elli sekiz lira. Altus on üç kişilik bulaşık makinesi on bin üç yüz lira. Altus çamaşır makinesi on üç bin altı yüz lira. PlayStation oyun konsolu artı çift kol yirmi beş bin lira. Oval masa altı kişilik altı bin beş yüz lira. Konsol beş bin lira. T V ünitesi üç bin lira. Damacana kutusu bin lira. Ahşap sandalye bin sekiz yüz lira. Zigon sehpa üçlü iki bin lira.